Niye ne yapsak olmuyor lan? Ha? Niye her seferinde bir halt olmuyor ve biz gene de bu sefer olacak diye seviniyoruz, havalara giriyoruz lan? Tamam, düşüyoruz uçurumdan, anladım. Ama karşımıza tutunabileceğimiz dallar çıkıyor devamlı da. Sonra o dallar kırılıyor ve biz yine düşüyoruz. Neden? Ve niye seviniyoruz aynı çelimsiz dalı görünce her seferinde? Yoruldum ben ya. Vallahi yoruldum.
Hasretine şiirler yazdım. Kaç şiir daha ötemdesin yar. Herkes duyuyor sesimi. Bir tek sen duymuyorsun. Bir tek sen duymuyorsun. Sana şiirlerle seslenişimi. Sevdasına şiirler yazdıran adam. Hasretini yüreğime saplayan adam. Rüzgar gibi savurdun beni. Kor ateşlere atıp kavurdun beni. Canım yana yana vazgeçiyorum senden. Umutlarımı bağladığım, yüreğimi ortaya koyduğum adam. Yaktın beni, küle döndürdün. Küllerimi savurdun dört bir tarafa. Vicdanımın yargıcı yokmuş yar. Yok oluşumu izledin gözlerimin içine baka baka. Hasretine, sevgisine şiirler yazdıran adam. Meğer benim sevgimin karşılığı yokmuş ki sende. Yüreğimde yazacaklarım çoğalırken kalemim susuyor yine, kalemim susuyor yine. Seninle gezdiğim yerlerde senin hayalin oturuyor göz bebeklerimde. Biliyorum ki anılar huzur vermeyecek bana. Hiç gelmemiş gibi gittin hayatımdan. Ben de gidiyorum ey yar. Yüreğimdeki aşkımla sana anlatamadıklarımı yüreğime hapsederek gidiyorum. Gidiyorum. Kırılan kalbimi ve ümitlerimi de alıp hiç giremediğim hayatından gidiyorum. Gidiyorum ey yar, gidiyorum. Gidiyorum.